Hoşgeldin bebek. Başındasın her şeyin. Bebeksin işte. Dünyanın tüm bebekleri aynı şekilde ağlar. Aynı şekilde doyar. Tadını çıkar. Belki Muhammed olur adın, belki Musa, belki İsa. Boyun 2 metre olabilir. Saçın sarı, gözün siyah. Belki de esmer olursun, belki kısa. İşte o zaman bebek demez kimse artık sana. Kadın ya da erkek olursun. Ya da bambaşka. Başını aç derler ya da kapa. Sev ama sakın dokunma. Bu beden senin değil nasıl olsa. Sen çalış, sen doğur, sen savaş, sen sus. İstedikleri gibi olmazsan öldürebilirler seni. Töreler daha değerliymiş gibi hayattan. Herkes eşittir. Ama göreceksin, bazıları daha eşittir hayatta. Şaşırma. Burası tuhaf bir dünya. Gülümse yine de. Büyüdüğünde kim olursan ol, eşit yaşaman için çalışan insanlar var burada. Gülümse bebek. Gün gelecek, herkes sana sadece insan diyecek.